Evet, Instagram hikayelerinden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Tam gaz Kadir Hoca ile. Hemen ilk sorumuza bir video yaptık. Bu videoyla devam edelim. Şimdi sondan başlıyoruz abi. İlk atandan. Mehmet Çetin kardeşimiz. Kadir hocamızın bize mental olarak nasıl güçlü kalabileceğimizi, sıkıntılarla nasıl baş edebileceğimize dair hayat tecrübelerini anlatsın demiş.
Ne demiş amına koyayım, bir daha söyle bakayım.
Diyor ki hani zihnen nasıl güçlü kalabiliriz? Sıkıntılarla nasıl baş edebileceğimize dair hayat tecrübelerini anlatsın.
Şimdi arkadaşlar tabii bu insana göre değişir. İnsanın konumuna göre, iş durumuna göre şey yapar. Ha şimdi biz de tabii çok sıkıntı yaşadık zamanında. Hani şimdiki geçen bir çocuğun biri Instagram'da yanlış hatırlamıyorsam ya dedi hocam bunalımdayım dedi. 2 ayda bir psikolojik bunalıma giriyorum dedi. Yani hep de kafayı sıyırmıyor tahmin ediyorum da. Yani bunalıma giriyor ya. Niye de giriyor amına koyayım bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey bak. Bir insan diyelim ki askerliğinizi yaptınız geldiniz veya 18-20 yaşında delikanlısınız. Şimdi bu insan ben bir sene sonra veya şimdi niye 1 milyarlık arabaya binmiyorum dediğin zaman kafayı sıyırırsın.
Evet.
Veya ben işte son model en kral tatil köyünü niye tatil yapamıyorlar diye düşünüyorsan kafayı sıyırırsın.
Tamam.
Çalışmadan böyle para yağsın istiyorsan kafayı sıyırırsın.
Evet.
Bunalıma hani çok saplantılı olursa.
Aynen.
Şimdi ne yapacaksın? Diyelim 16-17 yaşında delikanlısınız, okuyorsunuz lise. Diyelim ki okumuyorsunuz. Okuyorsanız da en azından kendinize bir meslek edinmeye çalışın. Böyle dallama gibi yollarda gezmeyin amına koyayım.
Evet.
Nedir mesela? Bir frencinin yanında çalışın, otoelektrikçinin yanında çalışın. Atıyorum bir esnafın yanında çalışın, esnaflığı öğrenin. Ya anlıyor musun? Yani ileride nedir mesela? Diyelim ki konfeksiyonculuk yapacağım veya işte manav bile basit gibi görünür insana. Anlıyor musun? Onun da bir ustalığı var, bir tecrübesi var. Yani esnafın yanında veya işte otoelektrikçi yaz tatillerinde de olsa çalışmıyorsanız devamlı çalışın. İyi kötü bir meslek edindiğiniz zaman ileriki hayatınızda size çok faydası olur. Kitap okuyun, gazete okuyun, televizyonda dümenden dizileri seyredeceğinize haber kanallarını seyredin. En azından beyniniz gelişir. Türkiye'de neler oluyor, neler olmuyor. En azından yani hükümeti, devleti eleştirirken de neyi neden eleştirdiğimi bilirsiniz.
Sabredeceksiniz. Çünkü her insan her şeyi kısa bir sürede elde etmez. Yani holdingleri kuran insanlar, yani bugünkü holdingleri kuran insanlar 50 sene evvel bunu kurmuşsa çok sıkıntılar yaşayarak oraya gelmişler.
Evet.
Hani rampadan ya gökten bana para düşsün, 2-3 milyarlık araba bineyim, o biçim yatım olsun, katım olsun, öyle bir dünya yok.
Herhalde. Kolay para yok abi.
Ya ona kafayı taktığınız zaman yani ben illa bunları yapacağım. Ya 20 yaşında onu yapman için babanın zengin olması lazım. Herkesin de babası zengin olmuyor amına koyayım yani.
<laughs> Yani.
Babanı seçme şansı yok. Anlıyor musun? Yani tavsiyem bu olur.
Evet.
Çalışacaksınız, boş gezeceğinize. Tamam belki Türkiye'de ekonomik olarak çalışan insanlar çok para almıyor ama yattığın zaman hiç almıyor anasını satayım.
Yani. Doğrudur.
En azından 3-5 bir harçlığın gelir, karnın aç kalmaz falan filan. Ki kaldı ki mesela şimdi Türkiye'de insanlar eğlenebileceği çok şeyler var. Mesela bizim çocukluğumuzda 16-17 yaşında olduğumuz zamanlar en büyük lüks sinemaya gitmekti amına koyayım.
Yani.
Bayramlarla sinemalar dolar taşardı. Şimdi interneti var, parklar var, bahçeleri var. Sahil olan yerlerde mesela, yakın olan yerlerde manitacılık da yaparsın. İzmit gibi yerde fuarı var, işte sahiller var. Gezersin, tozarsın. Ama çalışacaksınız. Ya çalışacaksın ya kendini eğiteceksin.
Tabii.
Olay bu.
Tamam. Bu sorumuza cevabımız böyle oldu.
Mevzuya fazla girmeyelim.
<laughs> Deyip yarım saat anlat lan. <laughs> Evet, Kadir Halman diye bir arkadaşımız. Benim sorum yok kanka, hayırlı olsun yeni evin. İnşallah güzel vloglar çekersin, videolar çekersin. Kadir adaşıma selamlar demiş. Bu da senin adaşın.
Aleyküm selam.
Bu da bizim sıkı takipçimiz. Ben görüyorum hep yorumlar falan yazıyor. Doğukan Çelik arkadaşımız. Kadir hocama yazmıştım ama yeni videoda Onur, Doğan, Okan ve Furkan'a bir selam söyler misiniz? Kolay gelsin.
Onları unuttum. Neydi abi?
Onur, Doğukan ve Furkan'a.
Onur, Doğukan ve Furkan'a selam ediyorum.
Çok selamları.
Gözlerinizden öpüyorum.
Bakalım. Atakan abi, Kadir öğretmenim hiç ölümden döndüğü veya çok korktuğu bir an olmuş mu? Seviliyorsunuz yazmış. Kimmiş? Adı, ismini de söyleyelim de. SHLMN bir şey. Kutay Mızrak.
Kutay Yıldırak. Ölümden ya döndüm bilmiyorum. Gün bitmeden kimse ölmez ama ölüm korkusu çok yaşadım.
Mesela bir tane iki tane alalım abi.
Ya bir tanesi uçaktan atlarken dedim bu amına koyayım bu paraşütten atlıyoruz da biz nasıl yere ineceğiz?
İlki mi?
İlkinde. Yani inanamadım. Herhalde dedim bu paraşüt bizi tartmaz, düşeceğiz, öleceğiz gibi. <laughs> Öyle bir psikoloji. Ya onu saymazsak işte barda bir de bir olay olmuştu.
Hı hı.
Adamın silahını biz almıştık bara girerken. Çıktığı zaman
Tamam, o mevzuyu bir anlatalım abi.
bara girerken vatandaş silahını aldık. İçeride birine kavga mavga etti.
Tabii ayırdık onları. Birini gönderdik falan. Biz iki arkadaş böyle yan yana duruyoruz. Silahımı verin dedi. Tabii biz adama bir şey yapmadık. Yani bize ateş etmesi için bir sebep yok. Silahını verdik. Kurdu amına koyayım. Dan diye ateş etti bize. İkimizin ortasında. Ama kurşun ortamızdan gitti, tamam mı? Bizi korkutmak için mi yaptı? Ne hareketi bilmiyorum.
Evet.
Yani orada kanım, akışım durdu ama kalbim sıfıra indi yani.
O kadar
Öyle bir
Niye öyle yavşak yaptı size öyle ya hareketi?
adam kafayı çekmiş, orospu çocuğu amına koyayım.
Silahınızı aldınız çıkarken verdin sen.
10 gün sonra da polisten çatışmada öldürüldü zaten.
Ne diyorsun ya?
Ya.
O zaman da yani harbiden Teksas'mış buralar abi.
Teksas'ı kim siker ya?
<laughs> İzmit öyleydi değil mi?
Öyle bir tabii canım.
Yani ona göre akıllı olun arkadaşlar. Biz İzmitliyiz değil mi Kadir abi? <laughs> Ben Tekirdağlıyım da yarı İzmit olduk.
Aynen.
Evet. Ardıl'dan. Kadir Hoca dayak yeme anısını anlatsın demiş. Var mı dayak yediğim bir anı?
Ne?
Dayak yeme anısı anlatsın.
Kimmiş o?
Ardıl. Ardıl'dan.
Dayak yeme anımı niye anlatayım amına koyayım?
<laughs> Yani anlatabilirim diye bir soru.
Yani çok bir anı değil o. Bir kavga ettik. 3-4 yumruk ben fazla yedim. 3-4 tane ben attım. Yani öyle çok fazla kayda değer bir dayak yemedim yani.
Evet. Hayatım boyunca çok kayda değer yediğim bir dayak yok değil mi?
Ya şöyle niye yemedim? Ben başım götüm oynamazdı benim. Yani çok böyle gerekli yerde kavga ettim.
Değil mi?
Öyle her gün başın götünü oynarsa adamı şey yaparlar yani.
Düzerler tertemiz.
He.
Aynen. <laughs> Evet. İlhan Kaya. Atakan Reis inceden bir steroid kürü düşünüyor musun? Çünkü sen hemen hemen sınırlarına yaklaştın, sana yakışır diye düşünüyorum. Sence ben natural sınırlarıma yaklaştım mı abi?
Ya yani şöyle natürel derken bak şimdi sen natürel sınır değil. Veya nasıl anlatayım şimdi mevzuya gireyim. Nasıl gireceğimi bilmiyorum.
Hı hı.
Yani sen diyelim ki ilaç kullansan tamam biraz büyürsün.
Evet.
Alırsın 10 kilo, bir 2 kilo kas alırsın, 8 kilo yağ alırsın.
Aynen. Yerim diyorsun yani. Yer miyim ben?
Ya mecbur yani eğer yersen mecbur alacaksın kilo. Ha ki sen de benim gibi rahat kilo alıyorsun.
Aynen.
Bence sen hiç ilaç kullanma. O şimdi bildiğinde konuşmuyor arkadaş.
Aynen. Tabii tabii bana soru sormuş sadece. Aynen.
Sallıyor. Şimdi bence sen şimdi kaç kilosun oğlum?
Ben 100'e yakın basıyorum şu an.
Yani 100 kilosun. Bence
Fazlam da var yani 8-10 kilo, 15 kilo belki.
sen o 90'a düşsen bence çok daha iyi olur.
Hatta 85'e bile düşsem daha iyi olur belki.
Yani bence de.
Midem falan daha iyi olur.
Onun için ilaç işine bence girme.
Ya ilaç işi steroid düşünüyor musun? Tamam doğru diyorsun. Benim kolum böyle sıcak 46 falan geliyor. Geçen hatta Instagram'a hikaye attım.
Yeter amına koyayım ne olacak da?
Yani şimdi steroid düşünüyor musun? İleride bir salon yaparsam Kadir hocamla beraber. Gerçi hocam artık salon açmaz da ben salon açarsam Kadir hocanın salonu da olmuş olacak yani fark etmez.
Yani
Belki o zaman bir ince çok iyi beslenirsem, salonda antrenman da yapabileceğim için, rahat olacağı için belki o zaman bir ince ama şu an öyle bir problem yok yani. Düşünme yok.
sorun yok. Düşünce.
Yok.
Ya oğlum bak zorla dayak yiyeceksin. Şuna demiş ki bak Volkan Çağlar arkadaşımız. Kadir Hoca ile bir bilek güreşi yapın. Artık Atakan söyle demiş.
Ya siktir et amına koyayım. Sikerim bilek güreşini de şeyini de ya.
Oğlum bu adamı sövdürüyorsunuz sövdürüyorsunuz sonra videolardan 1 lira kazanamıyor adam, haberiniz olsun. Sarı dolar yiyoruz videolardan. <laughs> Evet. Kadir Hoca barda güvenlikken manita tavlıyor muymuş? Ben bilmem. Arkadaş soruyor.
Yok tavlamıyorum. Tavlanacak bir durum yok ki zaten çoğu da motorda amına koyayım.
<laughs>
Ya tavlanacak bir şey yoktu ya.
Değil mi? Yani yolcu yolunda gerek miydi?
<clears throat> Yani hepsini demeyeyim de gelenlerin %90'ı çok basit kafaya alınabilir. Hepsinin kafası iyi amına koyayım çünkü.
Doğru, doğru.
Yani.
Mustafa Nacak, Kadir Hoca'ya soru soracağım ama küfür yer miyim diye ikilemde kalıyorum. Kadir Hocama selamlar demiş. O soru sormamayı tercih etmiş abi.
Neydi ismi arkadaşın?
Mustafa. Mustafa Nacak.
Mustafa Naca kardeşim sana teşekkür ediyorum. Yani soranı ben küfür etmiyorum. Bak yanlış anlama. Şimdi adam diyor ki ya bilek güreşi yapar mısın? Ya amına koyayım ne bilek güreşi ya? Nedir yani? Çocuk çocuk işler yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Kadir öğretmenim aslanla güreşte kaç dakika dayanır, aslanı yener mi?
Ya şimdi buna bir şey diyeceğim de. <laughs>
<laughs> Aslanın dişleri olmasa bir güreşirim desene.
Ya harbi de var ya kaşınıyorlar amına koyayım ya.
<laughs> Maalesef, maalesef. <laughs> Canım öğretmenime selamlar. Öncelikle definasyonla nasıl kas kütlesi koruruz ve ne kadar küçülürüz? Vücudumuz ortalama 10 kilogram verirsek demiş.
Nasıl?
Definasyonda nasıl kas kütlesini koruyabiliriz diyor. Definasyon yaparken.
Definisyonda nasıl kas kütlesini? Yüksek protein, gerektiği kadar karbonhidrat, tabii bu sizin genetik yapınıza da bağlı olarak
Evet. Hı hı.
kas kütlesini çok iyi korumak için bir ince steroid almak lazım definisyonda.
Değil mi?
Tabii.
Ama mesela bazıları da iyice karbonhidratı sıfıra kadar düşürüyor. Bu kas kütlesi çok kaybettirir.
Ya bu bak yarışmaya yakın düşürülür.
Hı hı.
Git yani sen formunu yakalayamadıysan düşürürsün bir ince.
Evet.
Ama şimdi senin genetik bazı insan mesela bende mesela çok kas erimesi olmuyordu.
Hmm.
Ama bazı insanda çok oluyor mesela.
Aynen.
Adam atıyorum 90 kilo yarışmacı 10 numara balk hali. Düşüyordu mesela 80'e sanki amına koyayım adam küçücük kalmış.
Hiçbir şey kalmıyor ama.
Yani herkesin yapısı farklı.
Aynen. Evet.
Yani ama steroid kullanmıyorsun. Elinden geldiği kadar protein yüksek alacaksın.
Evet.
Ona göre çok kendini çok aşırı yormadan idmanını yapacaksın. Karbonhidratı da dengeli aldın mı vücut yapına göre olay bu.
Olay çözülür. Ama sen ne dedin? Ben dedin düşerken dedin kas kütlesi kaybetmiyordum dedin.
Yani çok kaybediyor, illa kaybediyorsun.
Ama sen gene de bir ince ilaç alıyordun düşerken.
Ya bazı aynen o zaman alıyordum bir ince.
Hı, o da var yani.
O zaman aşağı yukarı çok az düşüyor.
Hmm.
Evet.
Tamam.
Bu soruyla da bu videoyu bitirelim.
Evet.
Herkese hayırlı günler.
Kendinize iyi bakın.
Bunu Atakan'ın videosunda seyredersiniz kanalında.
YouTube kanalında. Aynen.
Herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.